Merhaba arkadaşlar, KurnazWebci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Windows Server iki bin on ikide e, masaüstü bağlantı ayarlarını yapacağız. Direkt uzak masaüstü ayarlarını yapacağız buradan. E, Windows'taki uzak masaüstünden direkt bilgisayarımıza giriş yapabileceğiz. Öncelikle Windows tuşuna geldiğimizde Firmware yazdığımızda Windows Firmware ekranına geleceğiz. Buradan Include Roles ekranından geldiğimizde Remote R'ye basarak Remote'ye gidiyoruz. User Mode e, Enable, sonra desktop'taki User Mode'da enable ediyoruz. U D P T C P'leri. Ardından Windows, ardından bilgisayarıma geleceğiz. Şöyle bilgisayar masa üstüne atayım. Sağ tıkla özellikler, Remote Setting. Buradaki e, Don't Allow ekranına e, Allow Remote ekranı tıklayarak aşağıdaki tiki kaldırarak OK'a basıyoruz. Ve şu anda bizim bilgisayarımızdaki uzak masaüstü bağlantı ayarlarını yapmış olduk. Hemen bir denemesini yapalım. Bunun I P adresine bakayım. Bir saniye bekleteceğim. Evet, şu anda uzak masaüstü bağlantılarını bir deneyelim. Uzak masaüstü yazalım. Pardon. Bağlan diyelim. Daha önce ben bağlandığım için bu e, format atmadan önce otomatik olarak şifre istemeden geldi. Ama normalde sizden şifre isteyecek. Şifrenin sonucunda giriş yapabileceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.